İnsanlık, sen vatan, sen Mustafa Kemal ışığında yürüyen genç. Ben seni geçtiğin yolda izleyeninim, öğretmeninim. Sen gürle ki ben yağayım, sen kükre ki ben coşayım. Yürü önümde, sınırlarında, semalarında vatanın. Sen gönder ol, ben bayrak. Sen tarihimde bir sayfa, içimde altın yaprak. Yürü önde giden genç insan, geleceğe ışıklar saçarak. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimize yolunuz açık, düşleriniz gerçek olsun diyoruz. Okul müdürümüz Sayın Hamza Ünal Cengiz'i konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla kürsüye davet ediyoruz.
Saygıdeğer velilerimiz, çok değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli misafirlerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Bugün burada öğrencilerimizin lise hayatlarını başarıyla tamamlamalarının gururunu ve yeni başlangıca doğru atacakları adımların heyecanıyla paylaşmak için buradayız. Hepinize bu özel ve anlamlı günümüze teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz. Sevgili öğrenciler, 4 yıl boyunca birlikte öğrendik, birlikte yürüdük. Belki zaman zaman zorlandınız, yoruldunuz ama hiçbir zaman vazgeçmediniz. Bugün burada duruyor olmanız gösterdiğiniz azmin, sabrın ve emeğin sonucudur. Hepinize yürekten kutluyorum. Artık bir dönemi kapatıyor, bambaşka bir döneme kapı aralıyorsunuz. Bundan sonra hayat sizlere daha fazla karar, daha çok sorumluluk ve elbette daha büyük fırsatlar sunacaktır. Sizden isteğim, ne yaparsanız yapın. Önce iyi bir insan olmayı hedefleyin. Bilginizi vicdanla, başarınızı değerlerle taçlandırın. Hata yapmaktan asla korkmayın. Ama her hatadan ders almayı bilin. Unutmayın, gerçek öğrenme okuldan mezun olduktan sonra da devam eder. Değerli veliler, çocuklarınızı bize emanet ettiğiniz günden bu yana onları en az sizler kadar önemseyerek yetiştirmeye çalıştık. Sizlerin desteği ve güvenleri bizleri her zaman çok kıymetlendirdi. Bu başarılarda sizin de büyük emeği var. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum.
Kıymetli öğretmenlerimiz, bir öğrencinin hayatına dokunmak, onun geleceğine yön vermek büyük bir sorumluluk ve aynı zamanda büyük bir onurdur. Bu çocukların her birinde sizin emeğiniz, sabrınız ve sevginiz var. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün burada aldığımız sonuç birlikte verilen emeğin bir neticesidir. Sevgili gençler, hayat yolculuğunuzda önünüze çıkan engelleri bir durak değil, birer basamak olarak görün. Başarı sadece bir sonuca ulaşmak değil, doğru yolda inandığınız şekilde yürümektir. Bu okul her zaman sizin yuvanız olacak. Ne zaman ihtiyacınız olursa kapımız ve gönlümüz sizlere açıktır. Yolunuz açık, şansınız bol, kalbiniz umutla dolsun. Mezuniyetinizi kutluyor, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun. Ömür boyu başarı ve mutluluklar diliyorum sizlere.